Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz Enes ve Zümra'yla nereye gittik?
Markete.
Marketten ne aldık?
Dondurma, abur cuburlar falan aldık.
Başka?
Sürpriz yumurta, çikolata.
Yere mi döktünüz onları?
Abur cubur. Hı?
Yere mi döktünüz?
Hı hı.
Bakalım. Neymiş o?
Sürpriz yumurta.
Evet, çok güzel. Zümracığım, senin dondurman ne kadar güzel öyle. Renkli renkli. Neyli o? Çilekli, muzlu. Çok güzel. Güzel mi?
Hı hı. Hmm.
Seninki neyli?
Kahverengi.
İçinde ne var? Isır bakayım. Çikolata var. Dışında çikolata var. İçinde vanilya vardır.
Hı.
Hı, çok güzel. Aferin size. Abur cuburlarınızı hadi kaldırın yerden ama şuraya bir tane sehpa getirin. Hadi sehpanın üzerine koyalım.
Hı hı.
Getir oradan sehpayı.
Elimde dondurma varken istemem.
Getirebilirsin ama sen çok becerikli bir çocuksun.
Hı.
Hadi al gel. Tek elini al. Gel hadi. Çek kendine doğru. Bu tarafından tut. Tut bu tarafından çek. Heh, çek öyle. Çek anneciğim, çek.
Ha böyle oldu.
Evet Zümracığım, yardım etsene abine. Tamam, bırak oraya. Ama dondurmayı yerlere dökmeyin, tamam mı?
Hı hı. Anne ayağını çek.
Evet, ayağımı çektim. Hadi şimdi abur cuburları bunun üstüne toplayalım hadi.
Hı hı. Abur cuburları bunun üstüne toplayalım.
Evet.
Bu var arkadaşlar. Bu var.
Evet, hadi hepsini getirin oraya.
Bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar, bunu göstermiştik akşam. İşte.
Marketçi Zümra olsun.
Hı hı.
Zümra, hadi bunları sat bize. Evet marketçi hanım.
Hı.
Ne kadardır bunlar?
15 lira.
15 liraymış Enes.
Hı. Ben bunu istiyorum.
Ondan mı istiyorsun? Tamam, ver parasını al hadi.
Hı hı.
Ver.
Al.
Al hadi onu. Başka ne varmış?
Bunu ister misiniz? Hı hı. Alın bakalım. Önce parasını ver.
Oo, neyli o? Spiderman'li.
Hı.
Elsa'lı da vardı orada sanki, değil mi? Elsa'lı var mı?
Var öyle benim.
Göster bakayım bana.
Çok güzelmiş. Orada sanki meyve suyu da mı var satılık?
Hı hı.
Meyve suyu kaç para?
29.
Oo, çok pahalıymış ya.
Hayır, çok pahalı değil.
Ucuz mu?
Evet, ucuz.
Ama benim o kadar param yok.
Alın alın.
Ben istemiyorum. Sen istiyor musun Enes?
Kızlar sürpriz yumurta kaçırdılar. Benim. Çikolata ister misiniz? Bunu anneme alacağım.
Bana mı alacaksın? Uş, teşekkür ederim sana.
Hı hı.
Hani anne öpücük? Oo, severim seni.
Hı.
Satalım hadi çikolataları. Ben de istiyorum çikolatalardan.
Annem de istiyormuş. Al anne.
Bu benim.
Bunu sana aldım.
Evet, başka?
Anneme bunu alacağım. Kuzu dolar. Hayır, bu benim.
Vermeyecek misin onu? Tamam, o zaman onu sen önüne çek, sakla. Kimseye verme. Zümra, Enes sen ne yaptın? Sen de koltuğunun altına mı sakladın onları?
Hı hı.
Tamam. Tamam. Şimdi
Aa!
başka ne varmış? O bir şey daha varmış orada.
Hı, ne?
Neymiş bu? Draje. Bonibon. Çok mu seviyorsun bonibonu?
Hı hı.
Zümracığım sen sever misin bonibonu?
Hı hı. Bu limon kaç lira? Bu 8 pahalı. Pahalıymış.
Çok mu pahalıymış? O zaman o kalsın. Onu istemiyoruz o zaman biz.
Ben istemiyordum zaten. Şaka yaptım.
Tamam hadi yerlere dökmeden yiyin. Yoksa ne olacak?
Ne olacak?
Halılar kirlenir.
Benimki zaten akmıyor. Benimkimin çorap odası var.
Evet. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Evet, kanalımıza sizi seviyoruz. Unutmayın.
Bize destek olun de.
Bize destek olun.
Güzel güzel videolar çekelim de.
Anne dur. Videolar çekelim anne dur.